Merhabalar arkadaşlar, ben Olimpos Akademi'den Emirhan Hoca. Bugün sizlerle birlikte hem ikinci ünitemiz hem de ikinci videomuz olan DNA ve genetik kodla ilgili çıkabilme ihtimali olan soruları çözeceğiz. Hazırsanız 20'de 20 serimiz başlasın. Arkadaşlar hazırsanız hemen ilk sorumuzla başlayalım. Burada sorumuzda bize bir soy ağacı vermiş. Diyor ki bir kalıtsal özelliğin nesiller boyunca nasıl aktarıldığını gösteren şemaya soy ağacı denir. Soy ağaçlarında aralarında çizgi bulunan bireyler çaprazlanmış demektir. Bu çizginin ortasından aşağı inen çizginin uçlarındaki bireyler ise çaprazlama sonucu oluşan bireylerdir. Bezelyelerde boy uzunluğu kalıtımıyla ilgili çizilen soy ağacında boyalı bireyler, taralı bireyler neymiş? Kısa boyluymuş. Şimdi biz Mendel ilkelerine geri döndüğümüz zaman uzun boy neydi arkadaşlar? Baskın özellikli bezelyelerde. O zaman ben büyük A'ya ne diyeyim? Uzun diyeyim. Problem var mı? Yok. Devam ettim. Küçük A'ya ise ne dedim arkadaşım? Kısa boy dedim. Şimdi burada 4, 8 ve 9 nolu bireyler kısa boylu olduğu için ne olacak arkadaşlar? Resesif homozigot olacak. Yani çekinik homozigot olacak. Baktığımız zaman benim çocuklarım çekinik ise arkadaşlar babamın ya da annemin ne olması gerekiyor? Yani 6 nolu bireyin yapısında bir adet çekinik gen bulundurması gerekiyor. Zaten 4 numaralı birey çekinik olduğu için burada 6 numaralı birey ne olacak? Heterozigot olacak. Devam edelim. 7 nolu bireyin ise arkadaşlar ne olabilme ihtimali var? Hasta olmadığına göre heterozigot olma ihtimali var. Geldim. 4, 1 ve 2 numaralı bireylerin çocuğuymuş. Şimdi ben 4 numaralı bireyde çekinik olan bir homozigota rastlıyorsam burada 1 ve 2 numaralı bireyler hasta değilse nedir arkadaşlar? Melezdir, yani heterozigottur. Baktığım zaman 3 ve 5 numaralı bireylerimiz ise arkadaşlar büyük A, büyük A ya da büyük A, küçük A. Yani baskın homozigot, saf ya da ne olabilir? Melez olabilir. Aynı şey 5 numara için de geçerli midir? Geçerlidir. Şimdi diyor ki buna göre soy ağacındaki bezelyelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sorunun altını bile ben çizdim arkadaşım. A. 1 ve 2 numaralı bireyler kesinlikle melezdir demiş. Evet arkadaşım, doğru. 5 numaralı birey homozigot baskın olabilir, heterozigot da olabilir. Kesinlik olmadığı için bu da doğrudur. Söylenebilir mi? Söylenebilir.
7 numaralı birey kısa boyluluk geni taşımaktadır. Arkadaşım orada küçük a var mı? Heterozigot mu? Heterozigot. O zaman C'ye de doğrudur söylenebilir dedim arkadaşım. 6 numaralı bireyin genotipi tam olarak tespit edilemez demiş. Kusura bakmayın. Genotipi tam olarak tespit edilemez demiş. Hayır arkadaşım, ben bunun heterozigot, sadece heterozigot olabileceğini söyledim. Edilemez dediği için benim cevabım ne oluyor? D şıkkı oluyor. Direkt arkadaşlar beklemeden ikinci soruya geçiyorum. Yine burada bezelyelerle ilgili bir çaprazlama vermiş. Diyor ki bezelyelerde mor çiçeklilik baskın. O zaman yazacağım. Ben unutuyorum. Unutkan bir insanım. Mor çiçek neymiş? Baskınmış. Geldim beyaz çiçek ise neymiş arkadaşım? Çekinikmiş. Geldik. Burada bir çaprazlama yapmış. Diyor ki ben mor çiçekli bezelyeyi ve beyaz çiçekli bezelyeyi çaprazladım. Ya beyaz zaten çekinik olduğu için ne olacak? Küçük a, küçük a olacak. Bu çaprazlamanın sonunda ise elde edilen bezelye bitkilerinin bir kısmının ne olduğu gözlenmiş? Beyaz çiçekli. Şimdi ben çaprazlama yaptıktan sonra burada beyaz çiçekli ortaya çıkıyorsa iki bireyde de bu geni ne yapmak zorundayım? Bulundurmak zorundayım. O zaman mor çiçekli bezelyem ne olmak zorunda? Heterozigot yani melez olmak zorunda. Verilenlere göre bu çaprazlamadaki mor çiçekli bezelye kendileştirme yapmasını istiyor. Diyor kendisiyle aynı genotipteki başka bir mor çiçekliyle çaprazlıyorum. O zaman buraya yazacağım. Büyük A, küçük A, büyük A, küçük A. Bunları kendi arasında çaprazlayacağız arkadaşlar. Farklı bir renge geçmek istiyorum. Birinci ile birinci. Ne oldu arkadaşım? Büyük A, büyük A. Birinci ile ikinci ne oldu? Büyük A, küçük A. Geldim ikinci ile birinci, büyük A, küçük A. İkinci ile ikinci ne dedim? Küçük A, küçük A. Tekrardan kırmızıya geçtim. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki beyaz çiçekli bireyin oluşma ihtimali. Burada baskın bireylere baktığım zaman ne oluşmuş? 3 tane arkadaşlar mor çiçekli, bir tane de ne oluşmuş? Beyaz çiçekli oluşmuş. O zaman şöyle diyorum. 1 bölü 4 ihtimalle beyaz oluşur. Işıklara baktığımız zaman %25 ihtimalle ne oluşabilirmiş? Beyaz çiçekli bezelyemiz oluşabilirmiş. Yine güzel bir sorumuz. Geldim yine bana bezelye demiş. Bıktık artık. Aşağıda iki bezelye bitkisinin çiçek rengi bakımından çaprazlaması sonucu yavru birey ne olmuş arkadaşım? Beyaz çiçekli olmuş. Şimdi arkadaşım burada mor çiçeğe ben ne diyeyim? Yine baskın diyeyim.
Beyaza ise ne dedim? Çekinik dedim. Geldim buraya. İki tane moru çaprazladım. Bir tane ne çıkmış arkadaşım? Beyaz çıkmış. Demek ki morlar nasıl bireylerdir? Melez bireylerdir. Yine aynı şeyi yaptım. Birinci ile birinci. Birinci ile ikinci. Yine ikinci ile birinci ve ikinci ile ikinci dedim arkadaşım. Burada beyaz çıkabiliyor mu? Çıkabiliyor. Diyor ki burada mor çiçek özelliğinin baskın olunduğu biliniyormuş. Buna göre mor çiçekli bezelyeler hangilerine sahip olabilir demiş. Şimdi ben heterozigotu çaprazladığımda beyaz çıkabiliyor mu? Çıkabiliyor. Burada demiş ki büyük A, küçük A, küçük A, küçük A. Arkadaşım bu beyazdı. Ben bunu seçemem. Burada ikisi de neydi? Çaprazladığım bireyler mor çiçekliydi. İkiyi eledim mi? Eledim. Geldim buraya, burası da beyaz arkadaşım. Ben bunu da seçemem. Üçü de eledim. Hangilerine sahip olabilir demiş. Cevabım ne oluyor? Yalnız 1 oluyor. Devam ediyorum. Dördüncü soruma geldim. Şimdi burada bana kromozom sayılarını belirtmiş. Diyor ki insanın kromozom sayısı 46'dır. Köpeğin kromozom sayısı 78'dir. Kurt bağrı dediğimiz bitkimizin de kromozom sayısı neymiş? 46'ymış. Şimdi sana şöyle bir bilgi vereyim. Aynı tür olan canlıların kromozom sayısı ayrılma ya da ayrılmama olduğu zaman değişebilir. Ama bu mutasyonlar dışında kesinlikle aynı türde kromozom sayısı neydi? Sabitti. Ha, bu şu anlama gelmiyor. Sadece bu türde şu kromozom vardır diyemezsin. İki farklı türde de aynı kromozom olabilir. Ya da köpeğin kromozom sayısının yüksek olması, benim kromozom sayımın düşük olması, köpeğin benden daha gelişmiş olduğu anlamına gelmez. Ya arkadaşım bilgiyi sana verdim. Soruyu durdur, sen çöz. Diyor ki verilen görsellere bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bak ulaşılamaz dedim, yine çizdim altını, bunu göreceğim. Görmemezlik yapma. A şıkkında diyor ki kromozom sayısı canlı türlerinde farklılık gösterebilir. Evet bak insanda 46, köpekte 78. Hepimizin kromozom sayısının aynı olması mümkün değil zaten. A'yı eledim. Farklı türlerin DNA'larının nükleotit dizimleri aynı olabilir. Ya ben şıkkı anladım. Buna soru işareti koyacağım. Cevap zaten budur. Ama bunu biraz sonra sana açıklamak istiyorum. Diğer şıklara bakacağım. Eğer senin bir şık hakkında bilgin yoksa, emin değilsen diğer şıklara da bak. Belki diğer şıkların doğruluğundan emin olursun. Hemen cevabı işaretlersin. Diyor ki C şıkkında kromozom sayıları canlılığın gelişmişliği hakkında bilgi veremez. Arkadaşım Bir köpeğin insan türünden daha gelişmiş olması mümkün mü? Değil. Yani köpeğin kromozom sayısı fazla diye benden daha gelişmiş olabilir mi? Hayır. Ona bakarsan eğrelti otunun kromozom sayısı 516. Ya bir eğrelti otunun bir insandan gelişmiş olması mümkün değilse bir köpeğin de insandan gelişmiş olması mümkün değildir. Tabii insani olarak ya da nasıl diyeyim vicdani olarak yaklaşırsak doğru bir söylem olmuyor ama burada biz bilimsel olarak bizden gelişmiştir diyelim. Gelişmemiştir diyelim. Tabii ki sadıklık noktasında bizden gelişmiş diyebiliriz. Geldim D şıkkına. Farklı türe ait canlıların kromozom sayıları aynı olabilir. Ya burada diyor kurt bağrısı insan 46. Bu da doğru. Geldim B şıkkı. Peki B niye yanlış? Diyor ki farklı türlerin DNA'larının nükleotit dizilimleri aynı olabilir. Hayır arkadaşım. Bu aynı tür içerisinde bile nükleotit dizilimleri farklıyken farklı türler arasında nükleotit dizilimlerinin aynı olması mümkün değil. Yaratılan her türde nükleotit dizilimi farklıdır diyorum ve 5. soruma geliyorum. Allah kahretsin, yine bir bezelye sorusu, yine bir çaprazlama sorusu. Haydi bakalım. Mendel homozigot mor ve beyaz çiçekli bitkileri çaprazlayarak elde ettiği tohumları ekmiş ve gelişen yavru bezelyelerin çiçek renklerini gözlemlemiş. Arkadaşım burada ben yine yazıyorum. Bu köşeye yazdım arkadaşım. Mor baskın, beyaz çekinik. Geldim beyazla moru çaprazladım. Açığa sadece ne çıkmış genç arkadaşım? Mor çıkmış. Şimdi ben buna melez deseydim burada beyazla çıkardı. O yüzden demek ki bu ne değilmiş? Melez değilmiş, safmış. Arı dölmüş yani homozigotmuş. O zaman buraya büyük A büyük A yazdım. Diyor ki gelişen bezelyelerin bütün çiçeklerinin mor renkli olduğu gözlemlendiğine göre bu bezelyelerle ilgili hangileri yapılamaz? Yapılamayanı istiyor, altını yine çizdim. Unutma, altını çiziyoruz. Şimdi bir numarada diyor ki bezelyede mor çiçek özelliği beyaz çiçeğe baskındır. Doğru mu? Doğru. Yapabilirim. Bir yavru bezelyenin çiçek rengi bakımından genotipleri heterozigottur. Baktığım zaman zaten ben büyük A ile büyük A'yı, küçük A ile küçük A'yı çaprazlama yaptığım zaman açığa çıkacak olan bütün döller nedir arkadaşlar? Melezdir. Heterozigottur. Bu da doğru. Ya zaten cevabım B. Ama yine niye yanlış söylemek istiyorum. Yavru bezelyeler kendi arasında çaprazlandığında beyaz çiçekli bezelye oluşma ihtimali. Şimdi burada oluşan bütün döller neydi arkadaşım? Heterozigottu. Geldim buraya. Heterozigot, heterozigot çaprazladım. Büyük A, büyük A yani homozigot baskın, İki tane heterozigotum oluştu. Bir tane de neyim oluştu? Resesif yani çekinik homozigotum oluştu. Baktım arkadaşım burada benim beyaz oluşma ihtimalim neydi? 1 bölü 4'tü. Burada 3 bölü 4 demiş, yanlış. 1 bölü 4. Demek ki benim söyleyemeyeceğim neydi? B şıkkıydı diyorum ve 6. soruma geldim. Yine bir bezelye sorusu. Şimdi arkadaşlar bezelyelerde mor çiçek rengi beyaz çiçek rengine baskınmış. Bak bunu hafızamızın bir köşesine, beynimizin bir köşesine kazıyoruz. Arkadaşım yazdım, büyük A neydi? Mordu. Küçük A neydi arkadaşım? Beyazdı. Geldim buraya. Soruda bana ne diyor? Verilen bilgiden hareketle aşağıdakilerden hangisi bezelyelerde çiçek rengi ile ilgili yapılan çaprazlamanın olasılıklarından biri olamaz demiş. O zaman ben şöyle diyorum. Olamazı çiziyorum, geliyorum. Açığa ne çıkmış? Mor çiçek ve beyaz çiçek çıkmış. Şimdi arkadaşım ben baktığım zaman mor çiçeğe ne diyeyim? Büyük A, büyük A. Beyaz çiçeğe de ne diyeyim arkadaşım? Küçük A, küçük A. Şimdi ben bu çaprazlamayı yaptığım zaman bu benim birinci çaprazlamam olsun. Bunu yaptığım zaman açığa çıkan 4 tane oğul dölüm, F1 dölüm ne olacak arkadaşım? Heterozigot olacak. Bunun fenotipine, yani fenotip neydi? Dış görünüştü. Dış görünüşüne baktım, hepsi ne olacak arkadaşlar? Mor olacak. Demek ki D şıkkını eledim. Böyle bir ihtimal ortaya çıkabilir. Geldim, devam ettim. Burada arkadaşım yine büyük A, küçük A. Büyük A, küçük A dedim. Bu da benim ihtimalim. İki tane heterozigot mor çiçekli bezelyeyi çaprazlamak istiyorum ben. Çaprazladım, büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A. Yani bir tane resesifim çıktı. Resesif homozigot. Bir tane homozigot baskın, iki tane de melezim çıktı. Bunların dış görünüşü neydi? Fenotip oranı. 3 tane mor çiçek, bir tane de beyaz çiçek dedim. Arkadaşım o zaman C şıkkı da çıkabiliyor mu? Çıkabiliyor. İhtimaller bitti mi arkadaşlar? Hayır, bitmedi. Geldim. Şimdi burayı temizliyorum. Devam ettim. Şimdi arkadaşlar benim burada heterozigot melez bir mor çiçekli ile beyaz fenotipe sahip bir bezelyeyi çaprazlayayım. Aç A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A, küçük A, küçük A. Yani iki tane resesif homozigotum, iki tane melezim çıktı. Dış görünüşe baktım. İki tane mor, iki tane de ne çıktı arkadaşım? Beyaz. Arkadaşım A şıkkında da var. Olamayanı sorduğu için ben ne diyeceğim? Cevabım direkt B şıkkı diyeceğim. Geldi. Arkadaşlar hemen devam edelim. Geldim 7. soruma. Diyor ki bir öğrenci K ve L bezelyelerini çaprazlıyor. Açığa ise yavru dölü olarak ne çıkıyormuş? F ve Z bezelyelerini elde ediyormuş. Bu bezelyelerin özellikleriyle ilgili ne yapmış arkadaşım? Aşağıdaki tabloyu oluşturmuş.
Şimdi tabloda verilenlere bakılarak hangisine kesinlikle ulaşabilirim? Şimdi mor çiçek rengi baskındır demiş. Şimdi ben bunu çekinik olarak deneyeyim. Bu küçük a küçük a, bu küçük a küçük a ise bunlar çekinik olabilir mi? Olabilir. Ben tabloya bakıyorum, normalde baskın. Geldim ikinci öngüle. Yeşil tohum rengi çekiniktir demiş arkadaşım. Şimdi yeşil tohum çekinikse küçük a küçük a ise bunlar heterozigotsa çıkabilir mi arkadaşım? Çıkabilir. Zaten bu küçük a küçük a olsaydı sarı tohum yeşil çıkamazdı. O yüzden arkadaşım 2'ye kesinlikle ulaşabiliyor muyum? Ulaşabiliyorum. Dar kabuk baskındır demiş. Geldim buraya büyük A büyük A. Genişe küçük A küçük A dedim. Burada arkadaşım dar tohum ne olabiliyor? Baskın olabiliyor. O zaman bu da kesinlikle doğru mudur? Doğrudur diyorum. Geldim uçta çiçek konumu çekiniktir demiş. Şimdi bu küçük a küçük a. Yandaya büyük A büyük A dersen bunlar heterozigot yani melez olabilir mi? Olabilir. Buna da kesinlikle ulaşabiliyor muyum? Ulaşabiliyorum arkadaşlar. Geldim son soruma. Şimdi arkadaşlar burada bir grafik vermiş. Farklı canlılar vermiş. Bir okuyalım soruyu. Uzun bir soru. Diyor ki Doğu mercan yılanı olarak isimlendirilen zehirli yılan avcıları yani yılanlarla beslenen yırtıcıları kastediyor. Uyaran parlak renklere sahipmiş. Doğu mercan yılanlarına çok zehirli oldukları için ne olmuyormuş? Çok fazla saldırılmıyormuş. Zehirsiz bir yılan olan kırmızı kral yılanı ise doğu mercan yılanlarını ne yapıyormuş? Dış görünüş olarak taklit ediyormuş. Şimdi burada kahverengiyi vermiş. Büyük ihtimal kahverengi arkadaşlar nedir? Kontrol grubudur. Araştırmacılar kırmızı kral yılanının taklit yeteneğiyle sağladığı avantajları incelemeye karar vermiş. Bu amaçla doğu mercan yılanlarının bulunduğu ve bulunmadığı iki farklı bölgeye eşit sayıda plastik kırmızı kral yılanı ve plastik kahverengi kahverengi yılan bırakmışlar. 4 hafta sonra plastik yılanların üzerindeki saldırı izlerine göre hangilerini oluşturmuşlardır diyor. Hangileri doğrudur demiş, altını çizdim sorumun. Geldim. Şimdi burada doğu mercan yani zehirli yılanın olmadığı bölgede arkadaşlar kırmızı kral yılanlarına saldırı yüzdesi neymiş? Fazlaymış. Doğu mercan yılanının olduğu bölgede ise neymiş arkadaşlar? Saldırısı yüzdesi azmış. A şıkkına geldim. Kırmızı kral yılanlarının taklit etme özelliği doğu mercan yılanlarının olduğu ve olmadığı tüm bölgelerde etkili olmuştur. Arkadaşım hayır, burada saldırı yüzdeleri doğu mercan yılanının olduğu bölgede kırmızı kral yılanlara yok denecek kadar az. Demek ki olduğu ve olmadığı dediği için yanlış.
Ortama uyum sağlayabilen kırmızı yılanları doğu mercan yılanlarının olduğu bölgede evet daha az saldırıya uğramıştır. Bak birinde %83, diğerinde %16, direkt cevabı buldum. Son sorumu da böylelikle çözmüş oldum arkadaşlar. Videomuz bitti mi? Hayır, bitmedi. Arkadaşlar DNA ve genetik kod ünitesi bizim için biraz daha önemli bir konumuz. Biraz daha böyle detaylı bilgileri bilmemiz gereken, biraz da zorlandığımız bir konu. Şimdi şöyle diyorum, bugün videomuz bitti ama ikinci videoda ikinci ünitemizle ilgili yani DNA ve genetik kodla ilgili biraz daha soru çözeceğiz. Ve orada nükleotitlere, kromozomlara biraz daha değineceğiz ve ikinci ünitemizi sonlandırmış olacağız. Yeni nesil soruları ben çözdüm. Benim ardımdan siz de bu soruları çözmeye çalışıyorsunuz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar hemen devam edelim.